Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Çünkü arkadaşlar bugün yeni bir ritüel öğrendim. Evet evet, yanlış duymadınız. Yeni bir ritüel. Bu ritüelle Steal a Brainrot karakterlerinin gerçek hallerini görebiliyoruz. Ama bunu tek başıma yapmayacağım. Yanımda Çaylak Tuna var. Çaylak, Çaylak neredesin?
Yo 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 yo, ne haber?
Tuna, rapçi olmaya mı karar verdin?
E, e, o, i, a, i, o, i.
Evet, konuşamıyor arkadaşlar, böyle rapçi olmaz. Hani daha demin yo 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 dedin ya, rapçiler öyle yapıyor, o yüzden öyle dedim.
Ya ben sadece merhaba demeye çalışıyordum ya.
Ha, anladım anladım, bayağı bir havalıymış.
Havalı bir yönde.
Peki sen Steal a Brainrot karakterlerini gerçeğe dönüştürmesini biliyor musun?
Gerçeğe dönüşmesi mi? Nasıl oluyor?
Yani sen gerçekte mesela değişik gözüküyorsun ya, Steal a Brainrot karakterleri de çok gerçekçi gözükebiliyor. Ama ritüeli yapmamız lazım.
Oo. Oo, ritüel neymiş?
Ritüel için bir kişi daha gerekiyor. O yüzden pro oyuncu lazım. Pro oyuncu, pro oyuncu.
Buydu.
O, pro oyuncu bu ne? Aa! Bu ne ya?
Aa!
Elinde acayip bir şey var. Pro oyuncu, o ne öyle? Sen bizi korkutmaya mı çalışıyorsun? <laughs> Böyle diyor ya, böyle diyor. Onu elinden atar mısın? Onu elinden atar mısın?
Aa! Aa! Bana, bana vurmaya çalışıyor.
Tamam, bir ritüel yapacaktık. Pro oyuncuya söylemeyeceğim o zaman. Pro oyuncu bizi korkutursan sana söylemeyeceğim. Heh, tamam, bıraktı. O zaman söylüyorum arkadaşlar. Toplanın toplanın. Bu çok önemli.
Samet abi hadi söyle ya. Neymiş o?
Söylüyorum. Herkes üç tane brainrot alıyor. Bu üç brainrot'u birleştirip gerçekçi hallerini görüyoruz, tamam mı?
Oh, tamamdır.
Al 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 al, üç tane al. Ben bu adamı alıyorum. Bandito Bobrito. Şu kıyafete bakın arkadaşlar. Kıyafete bakın. Çizgili çizgili aldım. Siz de alın, siz de alın, siz de alın. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ritüel için bu karakteri alıyoruz elimize. Gel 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 gel. Aldınız mı? Ne aldınız?
Ben Gangster Butera Svinina Bombardino Flurry Flur aldım.
Oğlum üç tane almayacaksın. Herkes bir tane alacak. Toplam üç tane olmuş olacak. Tuna, karnen nasıl geldi bakalım?
Samet abi bu sene çok çalıştım. Karnem de çok güzel. Bence bir hediyeyi hak ettim.
Vay! O zaman sana yeni çıkan peluşlu çantalarımızdan hediye ediyorum.
Gerçekten mi? Hem peluş hem çanta. En sevdiğim. Tatilde yanımda olsun istiyorum.
Tatilin keyfini çıkar. Peluşlu çantanı kargoya verdim bile.
Oley! Bu en iyi karne hediyesi.
Arkadaşlar siz de karne hediyesi istiyorsanız samet parlak nokta com nokta tr'den peluşlu çantanızı hemen alabilirsiniz.
Ha doğru, o zaman diğerlerini satıyorum.
Gelin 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 gelin, alın gelin, böyle arkama gezilin arkadaşlar. Bakalım ritüelimiz çalışacak mı? Du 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 du. Arkama tek sıra yapalım, tek sıra. Evet evet, dizilin. Bronz yamuk duruyorsun ya, yaklaş yaklaş.
Doğru düzgün ol. Ha?
Ya çok içeri gir. Ha, tamam tamam tamam, şu an iyi, şu an iyi. üç iki bir.
Aa, aa, niye olmadı? Tuna niye çalışmadı ya?
Ya abi, e, ben bilmiyorum valla.
Biriniz bir hata yaptı. Bir yerde hata var. Hemencik araştırmam lazım arkadaşlar. Bu olması gerekiyordu ama niye olmadı? He, şimdi hatırladım arkadaşlar.
Ha? Neyimiz peki ya?
Dizilin dizilin dizilin. Şans almamışım ya. Şans almamışım.
Ha.
Dizil dizil. Pro yaklaş. Şimdi shop'a giriyorum arkadaşlar. Buradan iki x şans alıyorum. Ve sonrasında çalışması lazım lütfen. Lütfen şimdi çalışsın. Ritüeli okudum da böyle yazıyordu. Ya Pro öne niye geçiyorsun? Geçsene arkaya.
Ya git.
Ya Pro oyuncu trollüyor ya. He işte bu. üç, iki, bir. Ve gerçekçi hali geldi. Mi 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 mi. Niye olmadı ya? Yine niye olmadı? Ritüel mi bozuk mu? Ne oluyor Tuna ya? Var mı bir fikrin?
Ya abi hiçbir fikrim yok tabii.
Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Bunu base'e koyuyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Bu serverda gerçekçi karakter yapmayı bilenler var mı? Bilenler varsa yorum yazsın lütfen. Biz yapamadık ya.
A!
Hı? Tuna! Tuna!
What? What?
Şu, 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 şuraya bak şu. Oğlum at kafası gelmiş.
A! Ha, o at kafası mı? Ha, neyse boş ver.
Bu kim oğlum? Don't Coffee Aura.
Oy.
Oğlum bu at kafası mı? Bu nasıl bir tipi var lan? Bu fare mi?
Uy.
Aa!
A!
Sen kimsin? Sen kimsin?
Who are you?
Bu at kafası mı, ayı mı, fare kafası mı? Bu ne ya?
<chuckles> Yo abi o kapibara.
Ben bu ritüel yapma oyununun kurucusuyum. Bana at deme. <laughs> Bana at deme diyor. Ben kapibarayım. Kapibara ne ya? Ne diyorsun sen? Ee, ama oğlum kurucuymuş bu, kurucuymuş.
Ya
Bundan öğrenelim nasıl yapıldığını. Arkadaşlar tamam, bunu soralım o zaman. Hey kapibara, kapibara. Ne diyor? Kapibara halkını ne demek bilmez. Vallahi bilmiyorum kapibarayı. Kapibarayı bilmiyorum. <laughs> Hayır, banlama beni, banlama beni. Sadece bana ritüeli söyle. Ritüeli nasıl yapacağız?
Evet ya.
Evet, ritüeli soruyoruz. Tuna elindeki brainrot'u bırak artık, o çalışmıyor.
Ya tamam bırakıyorum.
Aa, diyor ki siz az önce o kadar yanlış yaptınız ki gülmekten aşağıya düştüm. Vay canına, demek ki bu yukarıda yaşıyormuş. Tuna bunun yerini öğrenmiş olduk ha, yukarıda yaşıyor.
Uy.
Nereden aldın o bilgileri? Ya ben bir tane forumda okumuştum. Steal a Brainrot forumu. Orada öyle yazıyordu ve genelde çalışıyordu da ritüeller. Evet. Tuna bu sence doğruyu söyleyecek mi bize?
Hımm, bu mod olduğuna göre bence doğruyu söyler.
Kısacık da boyu var. Bücür müdür ne bu ya?
A!
Aa, sinirlendi. Tamam ya, dur dur, bücür değilsin, bücür değilsin. Bücür değilsin. <laughs> Ben modum diyor ya. <laughs> Ben modum diyor. Nasıl yapacağımızı söyle artık. Sıkılmaya başladım ben.
Ben de.
Söyle. Bu ritüel öyle kolay olan bir şey değil. Allah Allah, zor mu yani? üç tane O G Brainrot birleştirmeniz. Oo, üç tane O G mi?
Ne?
Tuna üç tane O G diyor.
Yuh!
Nasıl bulacağız ki üç tane O G'yi? Evet, O G bulmak için bir taktiğin var mı? Bir fikrin var mı? Söylemeyeceğim, kendiniz bulacaksınız diyor. Tuna, Tuna! O G bulmak için bir taktik yapmamız lazım.
What?
Proncu'yu çağır, Proncu'yu çağır.
Bu
Nereye gitti Proncu ya? Çabuk çağır.
Tamam arıyorum onu. Bap bap bap. Gel.
Ah, Broncu geldi, Broncu geldi. Broncu, Broncu, acil acil.
<unintelligible>
Bu oyunun kurucusu geldi ve bize ritüeli yapmanın nasıl olduğunu söyledi. üç tane O G karakter toplamamız gerekiyor. Onlarla ritüeli yapmamız gerekiyormuş. Evet, oyunun kurucusu at kafası.
<laughs>
<laughs> Tuna bu kadar komik mi at kafası ya?
<laughs> Ya isim çok güldürür ya.
Vallahi ben o kadar şans aldım da boşuna gitti ya. Robux harcadık. Feda olsun feda. Takipçilerim için Robux feda olsun arkadaşlar, size sıkıntı yok yani. Anladın mı?
Yeah.
O yüzden bence bu sefer public sunucuya gidip O G çalabiliriz. Üçümüz taktik yapacağız ama, anladınız mı? Public'e gitme zamanı.
Go.
Vay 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 vay. Sunucuya, event'e bakın arkadaşlar. üç bant falan her şey var. Tuna görüyor musun etrafı?
Wow! Gözlerim gitti.
Şuraya bak şuraya. Gökyüzünde ışıklar var ve bu ışıklar kimi gösteriyor? Bu tuk tuk sahur mu?
Ya tung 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 sahur ne ya? Onlar e, neydi harbiden ya?
<laughs> Ne olduğunu ben de unuttum ama dikkatli olun, bakın burada çok fena karakterler var ve çok iyi hırsızlar var, haberiniz olsun. En iyi çalıcılar burada.
Uh oh. <gasps> Abi su beslere bak.
Şimdi bir taktik yapmamız lazım oğlum O G'yi çalmamız için. Hemen base'imizi kapatalım, çalmasınlar karakterlerimizi. Şöyle kapattım ben. <laughs> Broncu çık. Oğlum Broncu benim base'imdeki karakteri çalıyorsun. Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın sen?
Ya manyak.
Arkadaşız dedik, benim base'imden çalıyor. Oğlum o benim base'im.
Ya abi çalacak bir şey yok ki.
Nasıl çalacak bir şey yok. Aa, burada bir tane base var. Spider Semi base. Oğlum Semi'nin base'i var burada.
Yo!
Gel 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 gel.
Harbi mi?
İçerisindeki karakterlere bak.
Hadi.
O G Mia var.
İçinde
O G Mia var burada en alt katta.
Evet ben de görüyorum. Bir de radyoaktif.
Radyoaktif ama yüz yetmiş saniye diyor açılmasına Tuna.
Oo!
yüz yetmiş saniye çok fazla.
Abi, abi en üstte şey var. E, elmas strawberry var.
En üstte mi? Dur bakalım.
Hı.
Ya benim şey almam lazım arkadaşlar. Shop'a giriyorum ve buradan halı alıyorum. üç yüz yetmiş beş Robux'a Tuna.
Ne kaç Robux?
üç yüz yetmiş beş Robux'a almayı deniyorum da tıkladım, ekrana bir şey çıkmadı.
What?
Sen alabiliyor musun?
Ben, abi bende çok az Robux var. <laughs>
Of ya. Arkadaşlar halıyı da alamıyorum ki, ekrana bir şey çıkmadı. Kesin lag'dan. Birazdan çıkabilir ama. Burada O G var mı? Burada O G yok. Onu çalmamız lazım. Hedefimiz burası arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, aa geldi geldi. Tamam, halı geldi ekranıma. Tuna görünmezlik eşyası alsın birisi. Alabiliyor musunuz?
Ben alabilirim.
Tamam, görünmezlik eşyasını Tuna alsın. Ee, Proncu. Proncu sen de yer değiştirme eşyası al kanki. Yer değiştirme eşyasını sen alıyorsun. Görünmezlik eşyasını da Tuna alıyor.
Ben ben
Ben de halıyı alıyorum. Halıyla karakteri çalacağım, tamam mı? Arkadaşlar.
Okey.
yirmi sekiz saniye, yirmi sekiz saniye kaldı. Uzaklaşın biraz beyden, adam çakmasın. Geziyormuş gibi yapın böyle. La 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 la. Tuna şarkı söyle. Po la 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 la. Geziyormuş gibi yap.
La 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 la.
Tuna sana kedi sesi yap demedim. İnsan sesiyle.
La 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 la. Al sana insan sesi. La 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 la.
<laughs> Arkadaşlar tamam dur, açılacak birazdan. Hazır mıyız gençler? Bak adam kitleyecek, yer değiştir.
Hazırız.
Hazır mıyız? Adam adam kitleyecek, yer değiştir. Aferin.
Go go go.
Aferin proje, aferin. Aferin, çaldım çaldım çaldım. Çaldım.
Hayır.
Aa!
Burada kaldım, burada kaldım.
Sen bir şey olmaz, bir şey olmaz, çaldım. Adam hemen kilitledi ama çaldım. <laughs> Hadi dalga geçelim bu adamla. Spider Semi'ymiş. Dur şöyle yazalım. Şöyle yazalım arkadaşlar. Aa! Aa! <laughs> Dalga geçelim. Aa! <laughs> Çaldım.
Hey. Hey.
<laughs> Shut up diyor. Shut up, kes sesini diyor.
<laughs>
<laughs> Aa!
Hayırdır lan? Sen niye Samet abi vuruyorsun ha? Ha? Döveyim mi seni?
Hayırdır oğlum, sen kime vuruyorsun lan? Çalışın. Saldırın arkadaşlar. Spider Semi. Bu dandik Semi. I have...
Ih, aa!
Ne diyor? Ne diyor? I have bir nokta iki milyon real mı?
Ne dedi?
Olsun oğlum, çaldım karakterini. <laughs> Bu gerçek Steal a Brainrot'taki şeyini mi söylüyor?
<chuckles> Hı, kaç, kaç paraymış?
Neyse arkadaşlar, adamın base'ine girdim tekrardan. Oğlum yine mi çalayım lan? Çalarım bak ha. Çalarım. Pronca al, tut tut. Böyle olmuyor mu? Buradan veremiyor mu? <laughs> Olmuyor. Arkadaşlar çıkın çıkın çıkın.
Ya abi.
Çıkın, base'imin şeyi açıldı. Çıkın çıkın çıkın. Yuppi yuppi. Arkadaşlar nasıl çaldık ama. Çok iyiydi. Pronca, Tuna gelin gelin, karakterime bakın.
Miyav mı?
Evet, O G radyoaktif hem de üç nokta sekiz milyon para veriyor. Lan Lan oğlum çal diye mi aldık?
Sağ ol.
Ritüel yapacağız. Gerçek hallerini göreceğiz diye aldık. <laughs> Tipe bak ya. Sinirlendiriyor beni.
Ya.
Pro oyuncu aferin. Sana ödül veriyorum. Ödül olarak da ne verelim? Ee, Bandito Bobrito'yu alabilirsin.
<laughs>
<laughs> Yani güzeldi yani <laughs> taktiğin. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana şaka bir yana.
Ya güzel.
Şimdi devamında yeni bir O G karakter almamız gerekiyor. Bunu da ben Semih'den isteyeceğim Tuna. Semih bana verir değil mi?
Eee, tabii ki verir ya.
Evet arkadaşlar.
Çünkü o bizim en iyi arkadaşımız.
Evet, en iyi kankam benim Semih. Oyunun kurucusu biliyorsunuz. Ben onu arıyorum şimdi. sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki. Evet, çalıyor çalıyor. Açmıyor Semih. Tuna niye açmıyor sence?
Eee, ımm, vallahi benim de hiç fikrim yok.
Alo. Açtı açtı açtı. Semih Semih Semih. Semih acil acil bana O G karakter lazım. Steal a Brainrot oynuyoruz. Ha, ne? Duyamıyor musun? Neredesin sen Semih? Ha, partide misin? Kızlarla mı? Tuna.
What?
Semih kızlarla partideymiş oğlum.
Uy, Sami.
Semih duy beni oğlum, duy. O G karakter diyorum. Ne? Ne istediğimi anlamıyor musun? Bana üç tane secret mi yollayacaksın? Allah! Yandık anam, yandık. Anlamıyor, duymuyor. Of ya Semih, kapat kapat. Başlayacağım şimdi sana. Anlamadı ya. Dedi ki ne istediğini anlamıyorum ama ben sana güzel secret yollayacağım dedi. Aa bak geliyor, secret geliyor. Tuna alın alın.
Oo.
Secret'ları birleştirelim. Secret'tan çıkan karakterleri birleştirip O G yapalım.
Yes sir.
Dur bir tanesini ben alacağım. Bir tanesini bana salın. Evet arkadaşlar, herkes alsın. Aç Tuna, sana ne çıkacak bakalım. Aç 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 aç.
Oo.
Hadi bakalım ne çıkıyor arkadaşlar Tuna'ya.
Oh, yay.
Hop güzel. Podotspot. Bronzu sen aç. Bronzu sen aç.
Pro
Pro Pro bakalım. Pro önce ne çıkacak arkadaşlar?
Bro. Bro.
Pro Pro Pro. Ona da Pro Pro.
Oh, nice.
Oğlum bana dandik çıkarsa üzülürüm ama birleştireceğiz sonuçta yani. O G yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hop, ne geliyor? Püh, Allah belanı. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar ben en arkaya geçeceğim, siz öne geçin. Gelin gelin ritüel yapalım. Ritüeli yapalım.
Okay.
Evet arkadaşlar. En öne en öne Tuna geçiyor. En öne Tuna geçiyor. Tuna'nın arkasına Pro oyuncu geçiyor.
Yay.
Pro oyuncunun arkasına da ben geçiyorum.
Let's move. Up.
Geç geç geç, en öne geç. Geç bantın önüne geç. Yaklaş yaklaş. Pro oyuncu ortaya geç. Pro oyuncu ortaya geç. Evet ortaya geç. Ortaya geç. Ben de arkadan destek vereceğim. Pro oyuncu ortaya geç dedim. Ne yapıyorsun ya? Heh, bana bakma oğlum.
What are you doing?
Bana bakma. Şöyle heh tamam tamam tamam. Bekle bekle bekle. üç iki bir.
Woo!
Oldu mu? Oldu mu? Oh, bu da ne? Bu da ne?
Sonunda.
Strawberry Elephant O G geldi. Ve ikinci O G karakterimizi de tamamladık arkadaşlar.
Yay!
Çok iyi değil mi?
Harika.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yerine koyuyorum. Şöyle Miyav'ın yanına koyacağım. Vay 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 vay. İki tane O G'miz oldu.
Vay. Uy, çok havalı duruyorlar.
Yalnız biz üç O G ile yeniden bir ritüel yapacağımızdan dolayı bu Strawberry Elephant'ı Çaylak Tuna sana verebilirim.
<gasps> Yay!
Senin base'inde dursun bu. Bu senin base'inde dursun. Şimdi bir tane daha bizim O G bulmamız lazım arkadaşlar. Onu da Pro oyuncunun base'ine vereceğiz. Sonra üç tane O G ile ritüeli yapıp gerçekçi hallerini görebileceğiz. Sana bir sürprizim var aslında. O G bir not olabiliriz. Nasıl alacağız başka O G?
Woo!
Tuna sen farkında mısın? Biliyor musun yani?
No.
Dışarı bak şimdi. Bakıyorum dışarı. Ne var dışarıda? Bir şey görebiliyor musun Tuna?
Ee, benim bir...
<gasps> Binalar.
Ha?
Bu gökyüzü.
Abi.
iki bin, iki bin yirmi altı. Geri sayım.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
altı, beş, dört, üç, iki, bir. Boom! Oğlum iki bin yirmi altıya giriyoruz lan.
Ya zaten iki bin yirmi altıdayız.
Evet ama yeniden giriyoruz. Çok değişik şeyler oluyor. iki bin yirmi altı.
Abi, abi buraya bak.
Oh.
Neler geliyor?
Sammy geldi. Karakterler. Oo, buldum. Yani anladım. Oo, aa, aa. Buradan O G karakter gelebilir Tuna.
Spagetti tuvalette oldum bak.
<laughs> Spagetti tuvalettim ama O G değil ki o.
Kurs bir de.
O G değil, O G lazım.
Ya. Oh, sen mi geliyorsun?
Sammy geldi. Sammy. Lan kızlarla parti var ya, sen var ya Aziz. Partiden gelmiş herhalde.
Evet. Oo.
Uuu, evet arkadaşlar, etraf yanıyor, parlıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Başka eventler de başladı şu an.
Admin abuse.
Admin abuse. Oo, oo, oo. Evet arkadaşlar, hadi hadi.
Uy.
Uf, yeni karakterler geliyor. Çıktı Tera, Noel Tera.
Abi bir tane daha gelmişti. Su iki bin yirmi. Oh,
Aa geldi, O G geldi. O G geldi. Pro oyuncu bu senin. Pro oyuncu bu senin.
Skibidi tuvalet go!
Yeah.
Yes be yes! Arkadaşlar Pro oyuncuda gördüğünüz gibi O G var. Bende var. Tuna'da da var. Ve mükemmel karakterler gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar şimdi ritüeli yapacağız. Alın elinize karakterleri. Topla topla topla.
Yo.
Topla topla. Evet arkadaşlar şimdi bunu elime alıyorum. Siz de aldınız mı arkadaşlar?
Aldık.
Tamam gelin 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 gelin. Arka arkaya bunu dizeceğiz.
Hadi. Çabuk ol ya.
Dur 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 dur. Geç arkama geç. Düzgün düzgün düz ol düz ol. Aynen Tuna güzel oldurdu. Pro sen de. Aynen yaklaş yaklaş. Ve ritüelimiz başlıyor.
Ya. <gasps>
Tuna görüyor musun bunu?
What? Harbiden gerçek olmuşlar.
Beckham gerçek hali arkadaşlar, şu tipe bakın. <laughs>
<laughs>
Peki bunlar ne? Admin Lucky Block mu?
Admin Los'taki blok.
Ha, Admin Lost'taki blok doğru, üçlü. Arkadaşlar şuraya bakın, üç tane.
Ama ama üstte Los altı yedi diyor.
Ve bu arkadaki? Hmm, demek ki yeni Steal a Brainrot'a Los altmış yedi şeyler mi gelecek acaba? Lucky Block'lar.
E, geldi bile. Geldi bile.
Var mı öyle Lucky Block? Benim haberim niye yok? Benim niye haberim yok?
Ya niye haberin yok harbiden? Bu kaç seneler önce eklenmişti.
Allah Allah, ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Yani Los Admin Lucky Block biliyorum. Los altmış yedi Admin Block yok oğlum, öyle sallama.
<laughs>
Ana bunlar ne?
Sam ile Jandal.
Sammy biliyorum da Jandal kim ya?
Jandal Grow a Garden yapan.
Grow a Garden şey mi? doksan dokuz gece ormanda geçirme.
Ya abi ya nereden karıştırıyorsun onları?
<laughs> O değil miydi ya? Bunlar ne bu karakterler?
Ya Grow a Garden bildiğimiz bitki yetiştiriyorsun.
Ha, bitki yetiştirme. Steal a Brainrot'un da bitkili oyunu vardı. Onu da Jandal mı yaptı?
Ee, öyle diye hatırlıyorum.
<laughs> Zor sorular soruyorum şu an arkadaşlar. Bilenler yorum atsın. Bu Jandal hangi oyunun kurucusu? Semih Steal a Brainrot'un, onu biliyorum. Ve buradaki karakterler Steal a Brainrot'taki karakterlerin gerçek halleri. Bisikletlere bak ya, gerçek bisikletçi gibi.
Oo, kafası biraz yamuk ama.
Yani yamuk kafalı yapmışlar. Garamet, madung tung tung. Evet, bu da bıyıkları falan var. Şurada baksana gözlerine.
<laughs>
Evet, burada Lucky Block var ve sağda. Oğlum burada burada yayıncı var.
Yayıncı mı?
Evet, Rakun değil mi bu?
Evet. Rakun bu.
<laughs> Bir tane yayıncıya benziyordu ya, çok komik.
Kendi Blossom.
Evet, bu bu ne bu ne? Kendi bluesum.
Bu şey bildiğimiz bitki bu. Ama ağaç.
Hmm, bu da bitkileri yerleştiren kişi herhalde. Sam.
No. Bu satıyor bitki.
Ha, bitki satıcısı.
Hı hı.
Anladım. Ana! Sammy'nin Spider'inisi.
Oo, bu, bu Lego gibi.
Ha, ben de onu diyecektim. Oyuncağa benziyor değil mi? Gerçek hayatta da oyuncağı sanki.
Hmm, keşke yesem bunu ya. Canım acıktı.
Bak burası arkadaşlar ormanlık bir alana benziyor. Yol bak, görüyor musun? Yerler yol. Burası da yeşillik, yeşil orman.
Acaba bu ı-, ısırır mı bana?
Nasıl sana ısırır mı? Sen bunu mu yemek istiyorsun Tuna?
Evet.
Oğlum bu yenmez. Bu oyuncak oyuncak.
Hmm, yiyorum bile.
Sen oyuncakları yiyor musun? Oyuncaklar yenilmez. Gülme.
<laughs>
<laughs> Tuna bu ne? Bu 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 sen misin yoksa?
Uy, çok kaslıyım.
Evet, sen gerçekten bu kadar kaslı mısın Tuna? <laughs> Aa, tatlı kız burada arkadaşlar ve ben ben bu videoda fil olmuştum, hatırlıyor musun?
Evet. <gasps> Tatlı kız var. A, sanki ben bu videoyu hatırlıyorum bir yerden.
Evet evet arkadaşlar, Yin Yang Stable Elephant olup Tuna'yı trollemiştim bu videoda ve bu bir yapay zeka ile yapılmış. Tuna gerçekte böyle değil arkadaşlar yüzü. O yüzden dışarıda böyle birini görürseniz Tuna diye yanına gitmeyin yani. <laughs> Ne var oğlum, sen böyle kaslı mısın gerçekte?
Ya!
Ben seni gördüm.
Yo, ya, tam ne gibi görünüyorum? <chuckles>
Vallahi bunların ikisini birleştirirsek. <laughs> Şaka şaka yaptım, şaka yaptım arkadaşlar.
<laughs> <laughs>
Ee, evet tatlı kız da güzel yapmış yapay zeka ha.
Wow, ama çok kaslı.
Tatlı kız kaslı değil ki, sen kaslısın.
Yo, o da kaslı. Ayaklarına bakarsan kaslı görünüyor.
Bakayım yani biraz fit görünüyor bence o.
Hımm, neyse.
Ana bu hamur oyuncağına benziyor.
O! Başta ben de öyle zannettim he.
Bunların adı neydi?
Ben hatırlıyorum. Burger and Fryuro.
Peki hangisi Burguro?
Allah'ım ya.
Hangisi Burguro, hangisi Froyro?
Eee, bu burguru, bu Fryuro.
Evet, patatesli Burguro yani.
<chuckles>
Öyle mi?
Hayır. O sarı olan ve Fryuro. E, of kafamı karıştırdın.
Bu Burguro. <laughs> Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. O zaman Tuna'nın söylediğine göre Burguro bu küçük olan, uzun boylu olan Froyro.
Yes. Yeah, doğru bildin ya. Sonunda.
Evet, anlaşmış olduk. Ve son olarak da bu var. Tuna bunlar ne?
Hı? Ben karakterler görüyorum. Bu Lirili Larilas, Piano Golubiro, Kırmızı Tung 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 Sahur mu?
Harbiden ha, şeytan bu, şeytan.
E, a, is, aşağıdaki karakter kim?
Bunlar kim oğlum?
<laughs> <laughs>
Bu bebeler kim lan? <laughs> Oğlum bunlar farkında değil ama arkadan tralala geliyor. Bak timsah. Şey köp köp köpek balığı, köpek balığı geliyor buradan.
Ve arkada da Karkerkar var. Bir de arkada Karkerkar var.
Nerede var karkerkar? Ben onu göremiyorum.
Yeşil. E, tung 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 sorun.
Aa şurada şurada şu değil mi?
Yeah.
Aynen, bakın arkadaşlar koltuğu da burada. Karkerkar kur kur kur. Çok iyi.
Yeah.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir sürü ritüel yaptık ve sonunda gerçekçi ritüeli çalıştırmayı başardık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağda solda yeni video var. Tıklayın gelin oraya. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Tıkla gel kanka yeni videoya. Bay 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 bay.
Bye. Bye.